Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an bu izlediğiniz dizinin ikinci bölümü. İlk bölümü izlemeyenler için de hızlıca bir özet geçeceğim. Aynı zamanda da karakter tanıtımı yapmış olacağız. Bu Ceylan, bu da Karan. Karan Londra'dan yeni geliyor ve Ceylan'a çarpıyor. Bunlar birbirlerine aşık oluyorlar. Ceylan kaçıp gidiyor. Karan her yerde de Ceylan'ı ararken Ceylan'ın babası bu adam kumar borcu yüzünden Ceylan'ı hiç istemediği ve sevmediği bir adamla evlendirmek istiyor. Bunu duyan Ceylan da evden kaçarken Karan'ın evine gidiyor. Tabii Karan o sırada her yerde aradığı peri kızını evinde koltuğunda yatarken görüyor ve onu konağa ailesinin yanına getiriyor. Karan'ın annesi bu. Sema Karan'a aşık. O yüzden de Ceylan'ın gelişi onu çok rahatsız ediyor ve Karan'ın abisini öldürtüyor. Suçu da Ceylan'ın üzerine atıyor. Ceylan masumum derken Karan da intikam yeminleri ediyor. Bakalım ikinci bölümde bizi neler bekliyor. İyi seyirler. Karan, ne oldu? Bu kız sabahtan beri ağlıyor, evi inletti. Ceylan mı? Evet Ceylan. Hem suçlu hem güçlü. Ben şimdi gösteririm ona. Karan dur, üstüne gitme. Bırak Sema'ya. <laughs> Ağlıyormuş hanımefendi. Karan, duydum ki sabahtan beri ağlıyormuşsun. Evet, çünkü bana inanmıyorsun. Sana inanmak mı? Karan, yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Ceylan, sakın bir daha bana ben hiçbir şey yapmadım falan deme, tamam mı? Çünkü sen böyle söyledikçe ben daha da çok sinirleniyorum. Dur artık, yeter. Anladın mı beni? Ama ben yapmadım ki, inanmıyorsun bana. Ağlamayı kes. Beni dinle. <gasps> Karan. Ne Karan ne? Sen o sana aşık olan Karan'ı zor bulursun bir daha. Sana aşık, sana kıyamayan. Ceylan kes sesini. Gözyaşlarına kanacağımı mı zannediyorsun? Sana inanacağımı mı zannediyorsun? O döktüğün sahte gözyaşlarıyla beni kandırabileceğini mi zannediyorsun? Yemin ederim bu söylediklerinin hiçbirini yapmadım. Hazırlan, akşama nikahımız var. Elbisen de orada asılı. Ne? Benden nefret ettiğini sanıyordum. Senden nefret ettiğim doğru. Ama bu evde kalmanın başka bir yolu olmayacağını düşündüm. Gelen giden olacak. Senin kim olduğunu soracaklar. Ne diyeceğim onlara? Abimin katili olduğunu mu söyleyeceğim zannediyorsun? Ama ben zaten onun katili değilim. Katilsin. Katilsin. Hazırlan. Akşama nikah var. Hayır Karan, hayır. Hayır, ben bu şekilde istemiyorum. Böyle evlenmek istemiyorum. Senin beni sevmediğin bir zamanda evlenmek istemiyorum. Bana inanmadan olmaz. Akşam birine bile tek bir kelime edersen polisleri başına toplarım, anladın mı beni? Hayatının geri kalanını hapishanede geçirirsin Ceylan Hanım. Tamam, evleneceğim seninle. Başka bir şansın yok zaten.
Allah'ım ben bu acıya nasıl dayanacağım? Sevdiğim kadına böyle davranmak. Ah Ceylan, ne yaptın sen bize? Allah'ım sen bana güç ver ne olursun. Ama içimde konduramadığım şeyler var. İntikamımı almam gerekiyor. Abimin kemikleri sızlayacak. Kendime verdiğim sözü tutacağım. Abime verdiğimi de aşkımı kalbime gömeceğim. Ceylan sen aşkımı abimle beraber mezara gömdürttün. Ben de zaten bu saatten sonra bir ölüyüm. Ama merhamet etmeyeceğim. İçim kan ağlasa da asla belli etmeyeceğim. Ceylan'la evleneceğim ve ondan intikamımı alacağım. Karan. Efendim anne. Oğlum iyi misin? İyi değilim anne. Ama daha iyi olacağız, merak etme. Duyduklarım doğru mu? O kızı eve hapsetmişsin. Göndermiyormuşsun. Polislere de haber vermemişsin oğlum. Anne, hazırlık yap. Akşama nikah var. Abinin toprağı daha kurumadı Karan. Sen ne düğününden bahsediyorsun, ne nikahı? Düğün değil anne. Nikah olacak. Ceylan benim karım olacak. Ne? O kız benim gelinim falan olamaz. Anne. Karan, o kız benim gelinim falan olamaz. Sana sütümü haram ederim, duydun mu beni? O kız benim abimi öldürdü anne. Ondan intikamımı almam lazım. Bu kız sana aşık değil mi oğlum? Sen eğer onunla evlenirsen bu ona ödül olacak. Ne cezası, ne intikamı. Hayır anne, ödül falan olmayacak. Çünkü aklımda çok farklı planlar var. Ne planı oğlum, sen neler yapıyorsun böyle? Ceylan benden abimi aldı anne. Senden de oğlunu. O bana bir erkek evlat verecek. Ondan sonra onu kovacağım gidecek. Bir daha asla yüzünü bile görmeyeceği bir çocuk doğuracak. Demek öyle. Evet anne. O yüzden hazırlıklarını yap. Akşamleyin nikah olacak. Tamam oğlum. Sen en iyisini bilirsin. Karan. Yine ne var Sema? Karan, annem bir şeyler söyledi, doğru mu? Annem söylediyse doğrudur Sema. Çekil önümden. Karan dur. Ne oldu Sema? Karan, neler oluyor anlatacak mısın bana da? Bir şey olduğu yok Sema. Evleneceğiz Ceylan'la. Ne? Çıldırdın mı sen? Çok susadım. Buralarda su yok mu acaba? Bakayım. Yok. Acaba aşağı insem? Ama Karan beni görürse çok kızar. Odandan çıkmayacaksın dedi ya dışarıya. Of, ne yapacağım ben şimdi? Seslensem beni duyarlar mı acaba? Pardon, bakar mısınız? Ben susadım da. Bakar mısınız? <laughs> Duymuyorlar ki. Neyse ben aşağı ineyim bari. Ceylan benden abimi aldı. O da bana bir evlat verecek. Sonra da kendini kapının önünde bulacak. Nasıl yani? Duydun. Evlendikten hemen sonra bir çocuk verecek bana. Sonra da kapının önünde bulacak kendini. Anladım. Sen en doğru kararı vermişsin zaten. Aynen öyle. Olamaz. Neler planlamış böyle? Benim bu evden kaçmam gerekiyor. Tamam Sema, sonra konuşuruz. Tamam.
<gasps> Senin ne işin var burada? Ben su almaya gelmiştim. Ben sana odandan çıkma demedim mi Ceylan? Karan çok susadım ama. Senin suyunu getirirler. Ölmezsin merak etme. Odana çık Ceylan. Tamam. Ceylan Hanım, suyunuz. Teşekkür ederim. Buyurun. Yalvarırım yardım et bana. Ne? Lütfen bana yardım et, kaçmam lazım bu evden. Üzgünüm, ben böyle bir şey yapamam. Bak, anlamıyorsun. Bu evde çok kötü şeyler dönüyor. Benim bu evden çıkmam gerekiyor. Lütfen bana yardım et. Neden polise haber vermiyorsunuz? Hayır, polis olmaz. Tamam da benden ne istiyorsunuz? Evden kaçmama yardım et. Ne bileyim, arka kapı olur, başka bir şey olur. Bana yardım etmen gerekiyor. Mürşide? <gasps> Ne yapıyorsun sen burada? Hanımım? Ne yapıyorsun dedim. Ceylan Hanım susamış da su getirdim ona. Sana mı kaldı ona su getirmek? Susamak, acıkmak yok ona. Peki Elmas Hanım. Mutfağa git çabuk. Tamam. Onun bir suçu yok. Ben susadığımı söyledim. Kes sesini. Senin birilerini korumaya yüzün nasıl tutuyor ya? Ben kimseyi korumaya çalışmıyorum. Sen benim oğlumu öldürdün. Katil. Hayır bakın, yemin ederim ben yapmadım. Karan'ım yalan mı söylüyor ha? Hayır, sadece gördüklerini yanlış yorumluyor. Ama ben hiçbir şey yapmadım, yemin ederim. Sen yapacağını yapmışsın kızım. Bana bak. Otur burada usluca. Benim sakın canımı sıkma, tamam mı? Üstünü giy. Hazırlan çabuk. Ama kes. Aman Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi? Vaktim de kalmadı, ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Ne yapacağım şimdi? Benim bir şeyler bulmam lazım. Düşün Ceylan, düşün, düşün, düşün Ceylan. Düşün Ceylan, düşün, ne yapacağım? Balkondan mı atlasam? Başka çarem yok. Ben evladımı kimseye veremem. Yüzünü bile göstermeyecekler bana. Buradan atlayacağım ben. Kaçarım belki. En fazla ayağım falan kırılır, ne olabilir ki? Ceylan hazır mısın? Ceylan sen ne yaptığını sanıyorsun? Karan yanlış anladın. Sen kendini öldürmeye nasıl çalışırsın? Yok, kendimi öldürmeye çalışmıyordum. Ben kaçmaya çalışıyordum. Demek kaçmaya çalışıyordun. Yürü benimle. Ah, dur, canım acıyor. Yürü dedim.
Giy şu elbiseyi de. Ama bu... Ne oldu, beğenmedin mi yoksa? Ama siyah. Sana aydınlık olan hiçbir şey yaşatmayacağım. Gün yüzü de dahil. Üzerindeki gelinliği siyah seçtim. Bundan sonraki hayatın gibi kapkara olsun istedim. Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun? Sen benim sevdiğim adam değilsin. Ben zaten seni hiç sevmemiştim. Buna inanmamı bekleme benden. Yürü Ceylan. İnsanlar senin yüzünden bekliyorlar. Yürü. Karan lütfen. Ceylan yürü dedim sana. Kurtuluşun kaçışın yok senin. Evleneceğiz. Karan, senin niyetinin benimle evlenmek olmadığını ben biliyorum. Duydum her şeyi. Duyduklarının hepsi doğru. Sana yalan söyleyecek halim yok. Benden nasıl kardeşimi aldıysan sen de bana bir evlat vereceksin. Hayır, yapmayacağım bunu. Sakın sesini çıkarayım deme. Eğer tek bir çıtını dahi duyarsam buraya polisleri yığarım, anladın mı beni? Hayır hayır, tamam. Tamam. Yürü. Gelin hanım ve damat bey de geldiğine göre nikah törenimize başlayabiliriz. Siz Karan Aslan Beyoğlu, Ceylan Dağlı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Ceylan Dağlı, Karan Aslan Beyoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Sakın sesini çıkartayım deme. Tamam. Evet ediyorum. Öyleyse ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsiniz. Ceylan buraya gel. Karan, ben bugünü asla unutmayacağım. Sen de sakın unutma. <laughs> Bu daha başlangıç. İntikamımı almaya başlamadım ben.